Mutfağımdan hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü yemeğimiz fırında pişireceğimiz bir karnabahar yemeği. Fazla malzemesiz, az zahmetli ve çok lezzetli bir yemek. Gelelim malzemelere. Bir büyük boy karnabahar, zeytinyağı. Ben burada karnabaharı bulayacağım kaba tüm malzemeleri ekledim. Yoğurt, domates salçası, karabiber, pul biber, kekik ve tuz. Yemeğimize karnabaharı temizlemekle başlıyoruz. Karnabaharın ortasındaki sert kısmı çıkardım, yapraklarını aldım. Şimdi gövdesini çeviriyorum ve dilimliyorum. Mümkün olduğunca ağaç şeklini bozmadan, çünkü fırınlayacağımız için şu şekilde karnabahar dilimleri elde etmemiz gerekli. Yine başka bir tepsiye pişirme kağıdı koydum. Burada da sos var. Şimdi sosu zeytinyağını da ekleyip karıştıracağım. Bir çay bardağı da zeytinyağı ekledim. Tüm malzemeleri güzelce harmanlıyorum. Kestiğim karnabahar dilimlerini sosa bulayarak tepsiye dizeceğim. Her yerini güzelce sosluyorum. İlk karnabaharımız hazır. Şimdi ikinci dilim. Hem şekliyle hem tadıyla kalbinizi fethedecek bir tarif. Tam da karnabaharın zamanıyken bol bol yapıp tüketmemiz gereken sağlıklı güzel bir lezzet. Bu da ikinci dilim.
Tüm karnabaharları tepsiye güzelce dizdim. Kalan sosu da üzerine ekliyorum. Sosladığım karnabaharı dinlenmesi için yarım saat buzdolabına kaldırıyorum. Ben birçok yemeği eğer vaktim varsa tatlıyı, hamur işlerini yoğurduktan sonra da pişirmeden önce de bir süre dinlenmesini bekliyorum. O şekilde daha güzel oluyor. Şimdi yarım saat sonra görüşmek üzere. Yarım saat sosunu iyice içine çektiği karnabahar yemeğini 220 derece ısıtılmış fırına gönderiyorum. Tam 1 saat pişme süresinin sonucunda karnabahar yemeği güzelce kızarmış. Şimdi servis tabağına alacağım. Yemeği bu şekilde servis tabağına aldım. Kesinlikle önerdiğim bir yemek. Lütfen yapmadan geçmeyin. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.